Abi bir de bir şey
E, böyle e, tarihçe kronolojisi yap, kim ne yapıyor diye onlarla uğraşmayacağız. Bizim dışımızda olanlarla uğraşmayacağız. Bizim içimize girmiş artık bu. Bizim içimizde zehirliyor.
Bir de
Bunlar ders yapıyor ya.
Ha.
Bu ders yapıyor ve bu adamı kürsüye geçiriyorlar. Yani biz onların dalaletleriyle meşgul olmasanız, herhalde site sen yazmışsın onu şimdi. Çünkü aynı, aynı metni birisi de yazdı bana.
Yok, ben bir şey yazmadım.
Aynı böyle. Diyor ki batılla, tabii ki batıllarla ve batıl insanlarla meşgul olmamak lazım. Niye? Biz batıllarla meşgul olursak zaten hakkı kaybederiz. Tarihçi hayatta bu tuzaktır diyor. Tamam mı? Fakat <clears throat> batıl hariç olursa ama içimize girmiş ve e, medreselerimize ders yapan adam.
bir de şu şey var ya Hasan abi.
Bizden gibi gözüküyor.
Bir yanlış gördüğünüz zaman elinizle, dilinizle, üçüncüsü e, yani e, söyleme makamında olup da söylemeyen mesul oluyor.
Onu dün anlattım o çünkü şey değil.
Mesela ben sendeki mesuliyet aynısı bende yok.
Ha.
Yani e, biraz belki arkadaşın sorusu bu yönüyle de bakılabilir yani.
Tabii. Yani şeydir mesela elinle var ya elinle, o hadis dün anlatmıştık, elinle onu halifeye aittir.
Evet.
Fitne olur yoksa maddidir.
Ulul emri yani.
Gördünüz, gördü, gördün bir münkeri, yanlışı elinle düzelteceksin. Bunu e, hadisi çıplak kalırsan o zaman alacağız baltayı, tabancayı, sokakta savaş yapacağız.
Aynen, aynen. Aynen böyle yapıyor işte.
Böyle olmuyor işte.
Zannediyorum.
Mealen gidersen böyle oluyor. Gördüğünüz bir münkeri, yanlışı mümkünse elinizde, değilse dilinizde, yoksa kalbedir. Ha, ulema yani muhaddisin uleması diyor ki dahil de fitne olmaz. E, e, elinle düzeltme işi halife aittir. Diliyle düzeltme alime aittir. Kalben buğz etme avama aittir. Ama e, mesela bazı insanlar var ki, mesela benim gibi insanlar topluma hitap ediyor, yazıp çiziyor, kitap yazıyor bu. Hani sor, sok sokakta olsa kale almıyorsun. Arabanın sesini kale alıyor musun? Aa, araba sesi geçti. E geçir geçir ne olacak? Zaten geçecekti. Ha. Ama bu makamda geçip de mudafa gibi gözüken veya hiçbir şey demiyor, tepki vermesi gerekirken tepki vermiyorsa, bu çünkü burası ikaz etme, insanları uyandırma zeminidir. Niye? Lahikalar ne demek biliyor musun? Zamanı ve şartları geldiği zaman ehilleri topluma istikamet vermek adına ortaya koyduğu ikaz edici derslerdir. Sen ne işin var, bir yere gitme.
Buradayım abi.
Ha. Ne demek? Şimdi bir olay gelişti. Diyelim ki eylem yapalım. Yani fiile mi geçirelim? Toplum e, Gerildi. Siyasi. Sen de yakından bildiğin bir şey. Hangisi doğrunun için doğrudur? Hemen biz o topluma madem gerildi o öyle diyor, bu böyle diyor. Hangisinin için doğru olduğunu bilmiyoruz. Ha, o zaman ikaz etme, ders yapma, konuşma makamında olanlar susarsa mesuldur. Dilsiz şeytandır. Kim? Birisi konuşursa fitne olur, birisi konuşmasa fitne olur. Konuşma makamında olanların Risale-i Nur'da kendi anlayışını değil, Risale-i Nur'daki açık beyanatları söyleme makamındaysa söylemesi lazım. Söylemese insanlar ihval ediliyor, aldatılıyor, kandırılıyor, yanlış mecralara sevk ediliyor. Ha diyeceksin ki arkadaş, ikinci Emirdağ'ında iki yüz sekizinci sayfada Cumhuriyet Halk Partisi azami şerdir. Bunun karşısında evliya falan aramıyoruz. <clears throat> Halife aramıyoruz. Bunun karşısında hayr-i mutlak da değil. Bu da şer. Ama ehven şer. Ehven. Buna göre ehven. Bu azami şer. Çünkü bu itikada hücum ediyor. Bu benim menfaatlarıma hücum ediyor. Çalıp çırpıyor. Bu ise Allah'ımı inkar ediyor. Diyor ki bu durumda ne yapayım? Ha mesela siyaset örnek verdim. Herkes bilebilir mi Emirdağ'ını? Bilebilir mi? Bilemez. Ben madem burada çorba içiyorum, Bediüzzaman'ın karargahında vazifem, toplum da böyle biliyor. Toplumu ben bir beklentisi var ve Allah da benim de şey yapıyor. Çünkü vaciptir. Bildiğiniz bir şey diyor. İmam Şafii de vacip farz manasında. Bildiğin bir şeyi anlatmak emri bir maruf, nehy anil münker farzdır. Ahir zaman fitnesinde diyor emri bir maruf nehy anil münker yapılmayacak. Çocuklar hayasız olacak diyor. İnsanlar sabretmeyecek vesaire sayıyor ya. Ha, o zaman ne diyecek? Bak arkadaşlar burada bu yazıyor. Vay iflahını kestiğimi uslupla değil. Ama burada böyle yazıyor. Bak bunu kaçırmayın. Ölçü budur. Buraya çiviyi çak. Ha, bunun karşısında ama evliya ya bu tarafta birisi var. Bir grup var cemaat. Evliya. Bunu durduracak güçte midir diyor ustad. Hayır. O zaman diyor bu azami şer gelmemesi için bu ehven-i şer. Yani kolun kesilmemesi için parmağını kestir diyor. Ha, o zaman konuşması bilen, ehli ve saygın görmüş toplum bunlara gönül insanları deniliyor. Yani onu da şey toplum bunu orta yani cemaat bunu e, otomatik olarak fıtri gelişmiş gönül insanları yani mütemet insanlar hayatlarıyla yaşantılarıyla e, konuşmalarıyla güven kazanmış. Bu insana insan bakıyor. Ne diyor? Çünkü benim kadar mektubatı bilmez.
Değil mi? Kastamonu'yu bilmez. Ne yapacağım ben? Gelişen hadiselerde topluma istikametli, ifrat ve tefritten azade hattı vasatı göstermek benim vazifemdir. Bu makamdayken benim söylemem lazım. Hangilerini söyleyeceğim? Sokaktaki her yanlışı ele alsak biz zaten doğruya zaman bulamayız. Ama içerimize girmiş veya girmeye çalışan fitneleri durdurmak için. Yoksa diğer fitnelerle biz uğraşamayız. Şimdi İstanbul'da bilmem neler oluyor. Onlarla uğraşabilir miyiz? Ama nurculuk namına çıkıp e, efendim Risale-i Nur vahidir diyor. Bediüzzaman vahidir diyor. İftira ediyor. Abi fitne olur. Konuşma, müdafaa etme. Olur mu şimdi?
Hamiyetsizlik olur değil mi abi? Hamiyet.
Hamiyetsizlik olur tabii. Mesela adam bak ne yapmış, yalana bak. yirmi beşinci sözün başında mesela. Kur'an tarifi var ustadın. Kur'an virgül, noktalı virgül. Kur'an ismi azamdan, her ismi mertebe-i azamdan, arş-ı azamdan sayıyor sayıyor sayıyor. Gelmiş bir vahiy semavidir diyor. Kur'an. Değil mi? Kur'an. Kur'an tarifi bu. Adam ne yapmış biliyor musun? Kur'an virgül sokmuş oraya. Risale-i Nur, ismi azamdan, her ismi mertebe-i azamdan, arş-ı azamdan gelmiş sayıyor sayıyor. Vahiy semavidir diyor. Bak Kur'an'la Risale'ni eşit yaptı diyor. Bu fitne, ifti, fitneyi yapıyor. İftirayı yapıyor. E ben de şimdi çorba içiyorum. Ahirette bana sormayacak mı Üstad Hazretleri? Sen benim çorbamı içiyordun. Kara kağıtta sana güveniyorlardı. Nurcusu. Ben susarsam bunu kim müdafaa edecek? Adam sadeleştiriyor. Fitneyle uğraşmayalım. Ha, haricimizdeki fitne, o ne yapıyor? O bizi ilgilendirmez. Ama direkt Risale-i Nur'la alakalı bir şeyse bizi direkt alakadar ediyor.
Daire.
Evet. Dairenin haricinde şey başka. Şimdi ne diyeceğiz? Bak arkadaşlar diyeceksin. Bak burada göstereceksin. Nereden bilecek? Yani şimdi adam da sayfada veriyor biliyor musunuz? Diyor ki Said Nursi diyor Söz, Sözler adlı kitabın Sözler adlı kitabın ee, bak şu sayfa. Sayfa üç yüz altmış altıda. Şimdi o adam doğru deyip demedi diye bu kitabı alır mı avam? Almaz.
Yok, yok.
Sayfa söylüyor. Niye? Ya çamuru at. Kalırsa izi kâr kârdır. En azından izi kalır. Bak şöyle yapmış. Kur'an virgül. Şu kitabı kebir kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve hayatı tekvini okuyan mütenevvi dillerin tercümanı, ebedisi. Devam ediyor böyle sayıyor sayıyor tamam mı? Böyle geliyor. Bir diyor ki e, ve her bir mesleğin mesakine muvafık ve onu tasvir eden birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitabı semavidir diyor. Kimin, kim için söyledi bunu?
Kronik.
Kur'an için. Adam ne yapmış biliyor musun? Kur'an virgül Risale-i Nur şu kitabı kebir kainatı mütercimini Risale-i Nur sokmuş. Var mı burada Risale-i Nur? Yok. E peki ne yapacağım ben bunu?
Susmak mı? Diyeceksin ki arkadaşlar üç yüz altmış altıda yalan söylüyor. Burada bu bir şey yok. İftira. Ustadımıza bugün okuduk sabah dersinde. Peygamberlik iddia ediyor demiş.
Şah ve padişah gibi yaşıyor.
Şah ve padişah gibi yaşıyor. Cumhuriyet Gazetesi o ustadın zamanında e, diyor ki e, şualar var mı? Şualar ver bak bir şey göstereceğim. Cumhuriyet Gazetesi diyor. Cumhuriyet Gazetesi yapıyor ha. Cumhuriyet Gazetesi diyor. Ha Said Nursi peygamberlik iddia ediyor diyor. Aha delilimiz diyor. Şualar Allah'ını seversin bak.
Ha, benden önce gelen bu mu? Ben ve benden önce gelen.
Bakacağız bakalım kaçıncı sayfa. Sayfayı da söylüyor ha.
Ki o dönemde kaç kişi Risale-i Nur'da e, e,
Yani şimdi bu sayfayı söylediği zaman e peki sevgili arkadaşım e, yani bunun doğru söyleyip söylemediğini e, için kitap alır mı?
doğru mu söylüyor abi?
Okur mu? Kaçıncı sayfaydı ya? on dokuz muydu?
Muhakkik bir insan olur da.
Ha. dokuz dokuz. Şualar adlı kitabın diyor. <clears throat> dokuzuncu sayfada Said Nursi peygamberlik dava ediyor diyor. Bak aha delilim diyor. Eftelu ma kultu ena ve nebi nebina min kabli la ilahe illallah. Yani ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en ziyade fazilet ve kıymeti sözleri la ilahe illallah kelamıdır. Bak diyor ben ve benden önce gelen peygamberler demek suretiyle peygamberlik iddia ediyor diyor. Oysa başında ne yazıyor biliyor musun üstünde bak. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş. Eftelu ma kultu ena ve nebiyyuna min kabli la ilahe illallah. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmişi kesiyor. Yani ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en ziyade fazilet ve kıymetli sözleri la ilahe illallah kelamıdır diyor. Şu adama ne ne sinirimde ne diyeyim?
Bu Bektaş misali gibi yapmışlar abi.
Emirdağ'da söylüyor, müdafaa ediyor abiler. Bu iftiralarını diyor, ne diyor? Gözlerine sokuyoruz diyor mu? Yok. Onu ben söylüyorum ki ibraz ediyoruz tamam.
Baş edemediğini gösteriyor işte abi aşık.
Ya. İkinci Emirdağ'da. Bak versene şey Emirdağ'ını, o ders okuduğumuz kitabı. Bak. Bak şimdi. Allah Allah.
Bektaş diyor ya. Ben
Yalanlarından birkaç delili şunlardır. Ustadımız Said Nursi için iki yüz on sekiz şu <laughs> ikinci Emirdağ. Ustadımız Said Nursi için müdafaa ediyor abiler. Kendisi ustad karışmıyor. Bir şah ve bir padişah gibi yaşamakta ve gelen yardımlarla geçinmektedir diye o vicdansızlar, hem de vicdansız, ha iyi bana yakıştı yani. Demek bunlar. Diye o vicdansızlar apaçık bir iftirada bulunmuşlardır. Bir de karşıda peygamberlik iddia ediyor diyor. Burada.
Allah Allah, bak şurada herhangi bir din aliminin bir bahaneyle peygamberlik isnadını yapmak doğrudan doğruya İslamiyet'e bir taarruz ve Kur'an'a bir ihanettir. Bu da iki yüz on dokuz sayfada söylüyor. Peygamberlik iddia ediyor diyor. Allah Allah. Şuraya bak. Yani o zaman da peki hangi abiler şey yapıyor bunu sonra? Ee, hastalığı münasebetiyle hizmetinde bulunan Tahir, Zübeyir, Ceylan, Bayram, Sungur, Rüştü. Yani peygamberlik iddia ediyor. Şah ve padişah gibi yaşıyor diyor. Gelen hediyelerle yaşıyor diyor. Olan senin Allah bildiği gibi etsin yani. Tamam.
Bu Rüştü Ispartalı mıydı abi?
Ee, herhalde. Bu bizim Rüştü abi değil. Ama Rüştü abinin iki tane ustadla mektuplaşması var. Ustad'da iki tane mektubu var. Ustad onu şey yapıyor, iltifat ediyor. Gelmesini istemiyor ve bassınlar şey yapmaya. Vesaire. Yani şey, sen de haklısın. İşte çok önemli o. O Kastamonu'daki ölçüler çok önemli. Aferin. Yani kime bu bağlar? Mesela Risale-i Nur'da dost var. Kardeş var.
Talebe.
Talebe var. Has var. Ehas has var. Ee, e, erkanlar var.
Erkan.
Rükünler var. Tamam, varisler de var. Ustadı mesela Risale-i Nur'da geçen, şu anda ismiyle geçen varisleri var. Birinci derece onların hakkı müdafaa, tamam mı? E bize de has derler. Yani vakıf hayatını yapanlara külliyatta hayatını vakfeden haslar diye geçer. Ne yapacak? Vas- hasların da bir vazifesi var. Ama has kalkıp da erkanın vazifesini yapmaya kalkarsa fitne olur. Tamam. Dolayısıyla Risale-i Nur mu da ha, yoksa diğer fitnelerle uğraşacak ne zamanımız var ne zaten tuzaktır o okumamak için. Ama Risale-i Nur'un içerisinde Hasan kardeş otur dersler yapma dedikleri için ben zaten bunları anlatıyorum. Yapmayın diyorum ben böyle dersi şey yaparak. E hem vazifendir anlatmaya, hem anlatmıyorsun, hem anlatın da elini kolunu bağlıyorsun yani. Sağda solda da gevezelik yapıyorsun. Hasan tekfir ediyor diyor. La ben tekfir ettiğim yok. Adam kaderi inkar ediyor. Ben de bir İslam'a koymaya çalışıyorum. Hadisi inkar ediyor. Hangi kalıba koyayım? Kaderi ve hadisi inkar eden mümin diyemem. Müslüman diyemem. Ne diyeceğim? Bunun dışında bir şey. Ben nereye koyayım? Bu. Peki.